Demek yakında karım olacaksın Ayfer'im. Öyle mi? <laughs> Hala inanamıyorum. Vallahi ben de inanamayayım Haydar'ım. İyi olacağım. Öyle Mesut, öyle bahtiyarım ki bilemezsin. Şu düğünü de bir atlattık mıydı? Ama Haydar'ım bak düğün dedin de aklıma geldi benim ya. Kız yadigar. Heh, yadigar gel hele kız. Gel hele gel. Ne oldu da? Kız ya diğer. Bu şeyin Aydın'ın kocası davulcuydu değil mi? Ha Aa, öyleydi. Ha yarın sabahla gidelim de biz bu karıya haber vererek Kız kocasını da alsın düğüne gelsin. Yalnız adam yanına bir de zurnacı bulsun ya. Oy iyi düşündün onu Ayfer. Kız az kalsın unutuydum ya. Ya ne davulcusun ne zurnacısı sayferim Ben senin için beş yıldızlı otel kapatmışım. Ne demek ne davulcusu zurnacısı Haydar'ım? Davulsuz zurnasız Sivas düğünü mü olur? Ne diyeceğim ben beş yıldızlı oteli? Ben böyle davulu zurnalı koyun sulu düğün isteyeyim. Ben de koskoca darbeli aydarım. Ee, karıma şöyle anlı şanlı görkemli bir düğün yapmak istiyorum. Şimdi bak birincisi sen artık darbeli değilsin. İkincisi de benim öyle anda şanda korkuyum gözüm yok. Öyle değil mi Yadigar? Kız adam ayar etmiş işte de karışma susacık. Olmaz. Kız içimde mi kalsın ya Ne halin varsa gör o vakit. Karıştırma beni ha bu işe. Ben böyle anlı şanlı, davullu zurnalı bir düğün isteyeyim ya. Böyle ortada ateşler yansın, yemeli içmeli olsun isteyeyim. E, tamam orada da yeme içme. Yok öyle istemeyeyim ben açık hava olsun isteyeyim ya. O zaman kır düğünü yapalım. Olur bak, bak ona olur diyeyim ben. Hah şöyle tam bir Karadeniz düğünü. E, ee, rahat rahat, geniş geniş horonumuzu da oynarız. Ne Karadeniz'i ya? Davul lan Sivas düğünü isteyeyim ben. Kemençesi, e, tulumu, horonuyla tam bir Karadeniz düğünü. Olmaz efendim, öyle ben Karadeniz düğünü falan istemeyeyim ben. Ben anlaşanla Sivas düğünü isteyeyim ben. Tamam, evlenmeyeyim ben o zaman. Sen beni vazgeçirmek isteyeyim, evlenmeyeyim. Allah Allah! Kız, ha buncacık şey yüzünde vaz bir geç olur da. Ha bu ikisi bir arada olmayma ha bunlar. Nasıl açık alan? Bir tarafta horon vururuk, öbür tarafta da ederuk halayımızı. Olmaz mı? Olur kız, öyle olur. Hay aklını seveyim ya Diyar ablam ya. Be. Öyleyse ben bizim çocuklara haber vereyim, yeri ayarlasınlar. Olur aşkı tohum. Aşkı ne ya? Kızım onların ağzını sıkı bağlasan onlar öyle dökülür yavrum öyle ya. Elif su kızım. Sen niye paketlerin içine az az koyun kızım? Bol bol koysana elini niye korka alıştırıyorsun ya? Oğlum az ya sen de çatlayacaksın yavrum. Vallahi billaha çatlayacaksın ya. Yadigar. He. Kız bunlar az mı oldu ha? Yeter daha yeter ha bu kadar. Dünya kadar var orada. Anam saat kaç oldu daha hiçbir şey hazır değil. Vallahi bak rezil olacak ya. Vallahi rezil olacak. Siz ne yapıyorsunuz böyle? Kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin hoş geldiniz yavrum. Geçin şöyle oturun yardım edin. Haydi yavrum. Ayfer teyze biz çok yorulduk. Gidip yatalım ya. Aa, tabii tabii çok yorulmuşsunuzdur. Çünkü boğazda tekne turu çok yorar adamı değil mi? Sen ne? Siz nereden biliyorsunuz ya? Biz biliriz. Biz biliriz. Arkadaşlar ne olur gelin oturun bize yardım edin ya. Bakın yarın kına var. Aa biraz da siz uğraşın canım. Yarın kına var da ortada ikram edecek bir şey yok ki. Kız vallahi millete malamat oldu. Ya iyi de oh. ya bunu hazır satan dünya kadar yer var. Niye oradan almıyorsunuz da kendiniz yapıyorsunuz? Evet. Niye mal mı? Ey kız kızım, ka. sen bunların tanesi kaç para biliyor musun? Üç lira üç. Biz bunların her birinden bir lira keredik. Fakir psikolojisi diye bir şey var gerçekten. Kadının dükkeni var. Bir de Haydar enişte gibi zengin kocayı da buldu. Ama hala ruhu fakir. Düştüğümüz duruma bak. Bak, bak, bak. Konuştuklara bak hele. E kız kızım bana ağa Haydar abinin parasında. He yavrum. Bak kızım. Herkesin kendi parası kendinedir. Bunu sakın unutma. Adam zaten dükkana yardım etti. Dünyanın parasını verdi. Bir de bunun borcunun altına mı sokamadım? Günah kız. Ayfer teyzen haklı. Günahı kız tarafı yapar. Bütün masrafları kız tarafı çeker. Çeneniz değil, eliniz çalışsın, eliniz. Orhan, dikilmeyin ha oraya. Oturun, haydi kızım, haydi yardım et. Orhan gel gel, ben sana konfeti yapmaya uğraşacağım şimdi. Konfeti yapacağız, gel. Ne? Konfeti, konfeti. Tut bunu şimdi, tut. Al abi, bak böyle kağıt koyuyorsun arasına, çat, çat alıyorsun abi, konfeti oluyor işte o. Ya yuh Ayfer teyze ya! Ya bu ne kadar olabilir ki Allah aşkına? La oğlum, havaya saçtığımız şeyden para verecek. Benim havaya saçılacak param yok. Tövbe, tövbe! Otur yap, orada. haydi oradan. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.